Bizim belediye başkanıyla canım.
Ya neden?
Ya şimdi bu esnafı denetleyecek ya. Tutturmuş İrfan da yanımda olsun diye. Şöyle durdum karşısına. Başkan, başkan dedim.
Belediye başkanına.
Tabii canım. Başkan dedim. Bu millet sana rey verdi, bana değil. O bakımdan icraat yaparken esnafın bana olan sempatisini kullanma dedim. Çektim rest anlayacağı.
Ne var, ne istiyorsun?
Bu çiçekleri getirdim. Bunları kabul ederseniz beni çok bahtiyar edersiniz. İlaveten şu en pahalısından beyaz çikolatayı takdim etmek isterim. Ayrıca başkanın da selamı var.
Ne başkanı be?
Belediye başkanı canım. Bugün sabah encümen üyelerinin önünde senden gelinim diye söz etti.
Ben nereden gelini oluyormuşum onun? İyi hadi ne söyleyeceksen söyle.
Öyle şapmadanak olur mu be elmasım? Bir gofretlerimizi yiyelim hele. Tüh, kol almayı unuttuk. Kuru kuru gitmiyor mu be?
Ben gofret istemiyorum, hadi.
Geçen başkanım da aynı şeyi söyledi. Ben evde oturuyoruz.
Başkanla.
Ha, bir gofret verdim kendisine. O da önce sevmem filan dedi. Ama yiyince bayıldı Allah çarpsın. Dört kiloya yakın hayvan mayısı yediydi.
Mayıs mı? O da ne be?
Mayıs işte canım, hayvanın gübresi.
Gübre mi? Iy.
Tabii canım, ne yapsın kız? Aşk şeysinden.
Ee, sonra ne oldu o kıza?
Kusur da iyileşti. O gün bugündür ağzı kokuyor diyorlar. Ya Tombalak, bunların beyazlarından olanlar vardı. Şurada mıydı onlar?
Yok.
Tombalak bari.
Ne oldu?
Bu gofretin kağıdında bedava mı yazıyor? Ben tam şey edemedim. Eğer öyle yazıyorsa bir tane daha vereceğim.
Öyle yazmıyor. Zaten gofretlerde bedava diye bir şey de yok. Hadi, hadi güle güle İrfan abi, güle güle.
Eyvallah Tombalak.
Vay.
Kaç kişiydiler?
Tam rakam veremeyeceğim ama dokuz civarı.
Ha, adamlara bak abicim ya. Saymasına bile fırsat vermemişler.
Ama görürler günlerini. Devletin belediyesinin memurunu dövmeye kalkarlar ha. Benim tek bir düğmem altı aydan başlar.
He, bu hesapla adamlar müebbet yiyecekler abi. Baksana sende düğme müğme kalmamış.
Tombalak, ben elması bıraktım biliyor musun?
Ne? Ya öyle mi?
Ben uğraşamam o kadının kaprisiyle. Hayır, peşimde bir sürü kadın olmasa yine bir derece. Ama ben o kadar kadını daha fazla bekletemem. Başkana da söyledim zaten.
E başkana bu konuyu niye söylüyorsun?
Biz başkanla bütün özel mevzuları konuşuruz biliyor musun? Çok sorunları var keratanın ama biraz insanı bayıyor.
Tombalak bunların fındıklarından niye almıyorsun? Onlar çok güzel oluyor. Çikolatası bitse bile fındıklar bir müddet insanın ağzında kalıyor. Çok güzel oluyor yani.
Fiyatı da üç yüz elli bin lira oluyor. üç yüzü maliyete saysak elli bin lira senin yanına kar kalıyor. Çok güzel oluyor.
Ne o tombalak? Laf mı çarptırıyorsun? Para mara mevzuna girdin.
Yo, öylesine konuşuyorum ben. Bak İrfan abi, her gün bizim dükkana geliyorsun. Bugüne kadar yüz otuz tane gofret, iki kasa kola, bir kasa bira içtin. Tamam, bunlara bir şey diyemiyoruz. Ama çöp çatanlık yapmamı isteme benden. Kendi mektubunu kendin ver.
Tombalak, düşündüm de mühür senin kapının üstüne çok yakışacak. Şöyle bir gözümde canlandırdım da.
Tamam tamam ver.
Nasıl kovdum anarşist Elmas? Meydanı boş zannetti kerata.
Kusura bakma İrfan, içerisi soğuyor.
Elmas, adamın yüzüne pencere kapatılır mı kız? Ee, ay kusura bakma İrfan oğlum. Ee, Elmas gel bakayım buraya.
<laughs> Naz yapıyor canım. Şimdi cama vursan tekrardan açar. Ama fazla şımartmamak lazım.
Havana mı?
Ha, başkan dedi ki, İrfan dedi sen çok yoruldun bir sahneye gidelim de kendine gel dedi. Ben de dedim ki mesainin ortasında ne sahnesi Allah aşkına dedim. Kız kız gülmeye başladı. Boş ver mesaiyi dedi. Görse o kadar güzel kız kız gülüyor ki ağzı gözü yapılıyor ama gram ses çıkmıyor. Çok sempatik. İşte orada başkan dedi ki, İrfan dedi, semtimizde birçok işportacı türedi diyorlar dedi.
Ee?
Ben şöyle dikeldim karşısına. Başkan, başkan dedim, onlar bizim muhitimizin delikanlılarıdır dedim. Kim diyor onlara işportacı diye dedim.
Bravo İrfan abi.
Ben öyle sert çıkış yapınca başkan tırstı tabii. Biliyor benim ters tarafımın pis olduğunu. Neyse beni öpmeye öpmeye kalktı. Tamam başkan dedim, meseleyi uzatmanın bir anlamı yok dedim.
Yani sen kazdırdın buraya ha?
Tabii ki. Sabahın köründe çıktım başkana. Akşamdan da sinirliydim zaten.
Niye sinirlisin?
Duydum ki zırt pırt su kesiliyormuş. Elmasım susuz kalıyormuş. Hele en son banyoda sabunlu bir şekilde kala kalmış. Elmasımın köpükler içerisindeki cırılcıplak hali gözümün önüne gelince kan beynime sıçradı tombalak.
Allah Allah. İyi günler. İyi günler efendim, güle güle. Yine bekleriz.
Tabii tabii yine gelin. Biz de belediye olarak bu dükkanı tavsiye ederiz. Nasıl tombalak?
Ne nasıl?
Bu kıyamı unutma. Belediyeyi koydum arkana. Artık akın akın müşteri gelecek sana.
Eksik olma İrfan abi.
Beyaz leblebi yok mu?
Yok.
Merhaba İrfan oğlum, nasılsın?
İyiyim de kadınlar peşimi bırakmıyorlar İrmik teyze.
Ya öyle mi?
Bildiğin gibi değil İrmik teyze. Şimdi de bir iki tanesiyle buluşmaya gidiyorum. Bir de keratalar bana isim takmışlar. Belediyenin Julio Iglesias'ı diyorlar. Hey Allah'ım. Neyse, görüşürüz.
Güle güle evladım, güle güle.
Buyur Zabıta İrfan, bir gözlük seç, hediyemiz olsun.
Lütfen gençler bunu duymamış olayım. Dost var, düşman var. Sonra ismimiz rüşvetçiye çıkar. Baba, üzüldü.
Kim üzüldü?
Sen gözlerin doldu, görmüyor muyum? Neyse şuradan bir tane gözlük alayım da. Ah. Sen de toparla kendini. Hadi hayırlı işler gençler. Tombalak.
Efendim?
Bu geçen günkü gofretlerden kalmamış galiba.
Kalmadı İrfan abi.
Tombalak, yaklaş yanıma. Benimki evde mi?
Seninki kim?
Elmas işte canım, bilmezmiş gibi konuşma.
Ha, evde evde.
Ona hediye getirdim de.
Oo, Manav İhsan'a uğramışsın. İrfan abi, sana bir şey soracağım. Bizim Manav İhsan'ın kan grubu ne? Sen bilirsin de.
Nasıl?
Yok bir şey, yok.
Hani zabıta dediydim ya. Ha? Tamam. İrfan Bey.
E, buyurun Elmas Hanım.
Sizi istiyor.
E, kim bu?
Kocam.
E, alo buyurun. E, ha. E, evet. E, tabii tabii. E, tamam veriyorum kardeşim.
Aldın mı ağzının payını?
Benimle alakası yok, devamlı anamdan bahsetti. Bu mu? E, çık git! Çık arabayı hadi buradan. Burada benim iznim olmadan afiş neyin asamam.
Bak dost, seni döverim. Ama yine de ben tek geçerli yolun şiddet olduğuna inanmıyorum. Bu nedenle afişleri asıp gideyim diyorum.
Hop hop, sen kimi dövüyorsun hemşerim? Senin karşında belediyenin koskoca zabıtası var. Benim iznim olmadan asamazsın lan!
Kerata mı? Kim o?
Başkanım.
Kerata mıdır o?
Kerata tabii, ne olacak ya? Yeri geldiği zaman öyle sempatik oluyor ki. Encümeni yerlere yatırıyor vallahi. Tomalak oradan bana pirinç bulgur bir şeyler dart bakayım.
Verelim de senin gene bozuğun yoktur herhalde.
Tomalak bugün belediyeye yeni mühürler geldi. Görsen var ya öyle güzel yapmışlar ki. Çikolata gibi vallahi.